Evet, güzel bir soruyla karşı karşıyayız. Bakalım bir sorumuza. Aşağıda üzerinde farklı pozitif tam sayıların yazılı olduğu 9 bilye verilmiştir. Bu bilyeler kutulara aşağıda verilen kurallar doğrultusunda düşmektedir. Tamam, toplamda 9 tane bilyemiz var. Asal sayılar birinci kutuya, 2 farklı asal çarpanı olan 2'ye, 3 farklı olan 3'e düşmektedir. Bilyeler kutulara düştükten sonra tüm kutulardaki bilye sayıları eşit olduğuna göre. Demek ki burada 3, burada 3, burada da 3 bilye olmalı. Üzerinde sayı yazmayan bilye aşağıdakilerden hangisi olabilir? Güzel. Şimdi öncelikle şöyle bir düşünelim. Asal olanlar birinci kutuya düşecek. Asal ne var burada? 23 var. Evet. Başka ne var? 47 mi? 47 asal, aynen. 47'yi de buraya düşürdüm. Başka burada asal 97 var. 97'yi de buraya düşürmüş oldum. Birinci kutu tamam. Demek ki asal bir sayı olamaz. Yani A şıkkını direkt eledim. Başka 91 asal değil zaten. Tamam. Şimdi ikinci maddemize bakalım. İki farklı asal çarpanı olan sayılar ikinci kutuya. 60'a baktığım zaman 2, 3, 5 var. Bunun 3 farklı. Demek ki 60 buraya yazılacak. 48'e baktığım zaman sadece 2 var, 3 var. Başka yok. 48'i buraya yazabilirim. Bunlar da gitti. 80'e baktığım zaman 2 var, 5 var. Başka yok. 2 tane yani. 80'i de buraya yazdım. 90'a baktığım zaman 3 var, 2 var, 5 var. Evet, 2, 3, 5. 90'ı da buraya yazdım. 84'te 12 çarpı 7, 2 var, 3 var, 7 var. Evet, bunda da 3 tane geldi. 84 de bura. Bu kutuda da oldu. Demek ki 2 çarpanı olan bir sayıymış buradaki bilye. 2 farklı asal çarpanı olan. Buna bakalım. 3 var, 2 var, 5 var. Bizim işimize yaramaz. Burada sadece 2 var. Başka göremedim. Bu da olmaz. Sadece 2 var. 91'e baktığımız zaman 13 var, 7 var. Demek ki D şıkkı bizim doğru cevabımız olmuş oldu.